Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kitaplarımı tanıtacağım. Öğretmenlerin verdiği kitaplardan kendi kaynaklarımdan tanıtacağım. Efe oradan sen ver.
Tamam. Tamam abla. Alın. Al abla.
Böyle bir tane sözlük defterim var. Deyimler, sözlük ve atasözleri.
Ablamın okuduğu kitapları göstereceğiz.
Şöyle. Bunu devam ediyorum. 100. sayfasındayım. Kaç sayfa bu?
Mesela ablam bazen bunu okuyabilir.
O birinci işte ana Efe okuyor artık. Diyebilirim. O derece.
Evet. Ablam bazen şunu da okuyor.
Şöyle
Şunu da okuyor bazen.
Efe çok gösterme kitapları. Şu kaynakları gösterelim. Şöyle bir bölüm değerlendirme testim var. Efe şunu koy yerine.
Tamam yerine alacak.
Yaprak test. Öğretmenlerim var bunlar genelde. Şöyle bir de. Bu da benim müzik defterim.
Abla ben de gel.
Evet gel. Bu da atölyem. Şöyle biraz çözdüm. Böyle bir tane fen defterim var. Efe'nin
Abi beni görmüyorsun abi.
Böyle bir matematik defterim var.
Keseyim mi lan? Keseyim mi? Keseyim mi?
Böyle bir tane de gene matematik.
Kıt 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 kıt.
Özet defterim var.
Kıt kıt yazma kıt.
Türkçe defterim var.
Bu ne? Bu ne?
Fen soru bankam var.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Türkçe şeyim var.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Mesela bu ne?
Fen bankası var.
Abla bu ne?
Bu var.
Keseyim mi?
Kesme.
O ne?
Özel bir şey. Bu var. Bu var.
O benim.
Evet. Arkadaşlar bunlar.
O da benim.
Bu benim.
Bu benim de abla.
Benim de. Böyle.
Makasla kesebiliriz ablamın şeyini.
Evet. Böyle.
Kağıdını. Keseyim mi abla? Keseyim mi? Gerçekten.
No.
Oğlum beni bıraksana oğlum.
Hayvan oluyor. Böyle bir tane de soru var. Bitti bu kadar. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz.